Ekrem İmamoğlu'nun korumaları vatandaşı darbetti. Tramvay açılış töreninin ardından vatandaşlarla sohbet ederek seferlerin aksamasına neden olan Ekrem İmamoğlu tepki gördü. Bu sırada genç bir vatandaş İmamoğlu'nun yakın korumalarının müdahalesiyle karşılaşarak tehdit ve darp girişimine maruz kaldı. C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yakın korumaları bir olaya daha imza attı. İmamoğlu dün Eminönü Ali Beyköy tramvay hattı açılış törenine katıldı. Ardından tramvaya binerek Feshane durağına kadar yolculuk yaptı. Burada çevredeki vatandaşlarla sohbet eden İmamoğlu seferlerin aksamasına neden oldu. Korumaları vatandaşa müdahale etti. Eminönü'ne gitmek için tramvaya bindiğini söyleyen Seçkin Türk de duruma tepki gösterdi. Vatandaşların uzun süre beklediğini belirten Türk, İmamoğlu'nun yakın korumalarının müdahalesiyle karşılaştı. Korumalar genç adamı uzaklaştırarak konuşmaya başladı. Bir süre sonra gözünün altına ve boynuna oluşan kızarıklarla bağırmaya başlayan Seçkin Türk, korumalar tarafından darp edildiğini iddia etti. Halledelim, icabına bakalım dediler. İmamoğlu'nun korumaları tarafından darp edildiğini iddia eden Seçkin Türk,
Hakaret yok. Beni burada darp ettiler. Kendi ekip arkadaşları. Görüyorsunuz yüzümün halini. Beni çekip sindirmeye çalışıyorlar. Yüzümün haline bakın. Ben sadece dedim ki hani ya bu kadar rezillik olmaz. Yazıktır, günahtır dedim millet. Ee, şeyin içinde kaldı, trenin içinde. Ne hareket var ne bir şey. Beni burada öyle söyledim diye üzerime gelip darp ettiler. Yüzümün halini görüyorsunuz. Görüyorsunuz yaptıklarını. Bir de beni çekip içeride e, işte köşeye çekin, halledelim, icabına bakalım dediler. beş altı tane adam üzerime geldi. Ara, araca binip kaçtı. Aracı da şimdi ben buradan bulacağım. E, Cumhuriyet Savcılığına da intikal, et, intikal ettireceğim bu olayı.
bıyıklı bir korumanın kendisini darp ettiğinden Türk,
Beni beş altı kişi burada araya sıkıştırıp darp etmeye çalıştılar. Eyüp'ten Eminönü istikametine gidecektim. Aracın roteri yapmasından dolayı, araç çok sıcak olduğundan dolayı, vatandaşa mağdur olduğumuzdan biraz veryansın ettik. Geldik bu tarafa doğru çıktık. Ondan sonra da bir şey, sen başkana ne söylersin lan falan filan deyip pataküte geldiler.
O şekilde mi yaklaşımları oldu size?
Evet. Evet. Kaç kişi bana? Hepsi de bana küfür etti. Ben tespit edilen kişileri zaten ettiklerimi hepsine, hepsinden şikayetçi olacağım. Hepsinden şikayet olacağım. Bakın vücuduma
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.